Shooting stars. Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, Cabal Mobile Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Cabal Mobile'ın yeni etkinliği Caballoween yani Cadılar Bayramı etkinliğinden kısaca bahsedeceğim. Zaten çok fazla anlatacak bir şey yok. Kısaca etkinlikten bahsedelim. Öncelikle Part bir dediğimiz Sinister Invasion etkinliği. Haritalarda Cabal Lantern, Red Ranger, Yellow Ranger, G M Frankie ve Jack O' Lanterns var. Jack O' Lanterns çok önemli değil ama Happy Birthday'in e, yüzüğün üç saatliğini düşürüp N G falan atmak istediğiniz zaman şu Jack O' Lanterns kesip kendinize biraz güç sağlayabilirsiniz. Onun haricinde altta görülenler dört tane gördüğünüz Cabal Lantern, Red Ranger, Yellow Ranger, G M Frankie, bunların dropların hepsinde aynıdır. üç tip haritada çıkıyor. Desert Scream, Forgotten Ruin, Porta Inferno. Ee, sağdaki yazanlarda bu dördünden alabileceğiniz drop listesi. Örnek olarak iyilerden bakarsak Sword Extender High, Sword Extender Highest, işte High Sword A M P, Magic A M P, M C R, Highest Sword A M P, Magic A M P, M C R ve Ultimate Sword A M P, Magic A M P, M C R scroll'ları alabilirsiniz. Bu şekilde böyle bir eventimiz var. Bu bossların, mini bossların yerlerini gösteren haritaları videonun sonuna ekleyeceğim. İkinci eventimiz, yani uzun zamandır devam eden bir event, zaten kendini tekrarlıyor. Silver Tier ve Gold Tier dediğimiz, ya doğrusu dungeonlar var. Dungeonların son bosslarından düşen droplar. Silver Drop List ve Gold Drop List var. Sol tarafta gördüğünüz F, I C bir, I C iki, işte C N bir, C N iki, Pande, Mo, A C, Part iki ve B üç F. Bunlar Silver Drop List. Solda gördüğünüz listedeki dropları atar. Bunlar High, Highest scroll'lardır. Gold Drop listede işte Pre-D X'ler Panic Cave, Steamer Crazy Catacomb, Lava Hellfire, F T üç, Me, Flame Nest, Ancient Tomb, Frozen Canyon ve Garden of Dust. Ya bunlar üst seviye dungeonlar. Gold Drop listleri de bu dungeonlardan alabilirsiniz. Kısacası Pre-D X, U D X ve Garden of Dust diyebiliriz. Bu listede problem var. Büyük ihtimal bunu değiştirecekler diye düşünüyorum. Şu anda videoda gördüğünüz gibi soldaki listenin kopyası sağ tarafta ama burada büyük ihtimalle şu altta gördüğü, yani ortada gördüğünüz high scroll'lar highest, altta gördüğünüz highest scroll'lar ultimate olacak. Bilginiz olsun. Burada bir hata var. Ayrıca Sword Extender High ve highest atacak. Medium atmayacak bu gold drop list. Büyük ihtimal onu düzeltirler bugün. Onda bir problem var. Üçüncü etkinliğimiz Cabal Level Up. Ee, Level up, yani kastığınız levele göre aldığınız ödüller on levelde, altmış beşte, yüzde, yüz yirmide, yüz kırkta, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş dokuz, yüz seksen dokuz ve iki yüzde. Yeni başlayanlar için çok güzel bir event. Çarını dizmeyenler için çok güzel bir event. Ee, eski oyuncular için çok mutlu eden bir event olmasa da yapacak bir şey yok. Yeni oyuncuları da düşünmesi gerekiyor oyunun. Bu ay takı kiralamamız şu an için yok. Gelirse artık bir yerden size bilgisini paylaşırım. Bir de son olarak Part dört Spooky Bonus dediğimiz bir X bonusu var. Ancak bu savaş, skill, pet ve kanat X P'ni kapsayan, normal level X P'ni kapsamayan bir bonus. Bunun süresi de siteden gördüğüm kadarıyla oyun, e, onuncu ayın yirmi ikisinden otuz birine kadar yukarıda yazan. Altta sanırım bir yanlışlık var. Bir aydan fazla görünüyor. Onda büyük ihtimal bir hata vardır. Düzeltirler. Evet, eventler bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şimdi haritadaki mini bossların yerlerini gösteren fotoğrafları da buraya ekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.